Kelime-i tevhiddir bu. İmanı tecdid eder. Sıkıntı olsun olmasın, işi yolunda yürüttürür o. Ama bilhassa sıkıntı geldi mi, onun üzerine 100 defa onu okursun. Bunaltı, bunalım denen kimseler çok kolay. Ne hap ister, ne şarap ister, ne hekim ister, ne telkin ister. Bir kimse bunaldı mı, çabuk git. Mümkünse o ağır bunalım gelen adam hemen duşun altına. Ya çok sıcak, ya çok soğuk. O üzerinde kendini saran zulmet dalgaları birden dağılır gider. Otursun, iki rekat secde yapsın, bir tesbih la ilahe illallah çeksin, aslan gibi. 40 günde en ağır bunalım mı olan kimseyi tedavi edemezsen İstanbul'a ayak basma. Tevhid çek rahatla, salavat çek uyu. Uykusu olmayan adam tesbih eline alsın, Allahümme salliye başlasın yattığı yerinde. Tesbihi bitirmeden uyu. Şeytan der, işim mi yok ya bunun başında durayım ben. Bırak uyusun. İşte iki ilaç. Bunaldı mı kelime-i tevhid. Uykusuz mu kaldı, uykusu mu kaçtı? Al tesbihini, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.